Hepinize merhaba arkadaşlar, ben S B T. Bugün sizlerle birlikte ekranda da görmüş olduğunuz gibi Missing Hiker diye bir oyun oynayacağız. Bu oyun basit bir oyun değil ki zaten e, adam arasında anlayacağınız üzere. Yani, abiciğim karanlık bir arka planı olan oyundan ne bekliyorsun yani? Kanalımızda bulabildiğim en düzgün korku oyununu bulmaya çalıştım ki birkaç tane daha var, şu an iniyor diğerleri de. Zaten video içerisinde oynamaya hazır diye bir e, şey görebilirsiniz. Ya da ses duyabilirsiniz. Çok şüpheli oyunlarımız var ki oyunlar küçük. Bir tanesi altı gigabayt sadece. Öyle diyeyim yani. Çok uzatmayacağım. Şimdi bir aydır yokum. Biliyorsunuz e, bir V T G sahibiyiz artık. Circle Logistic'i C E O'su oldum ben de. Neyse onu da açıklamaya bırakırım istiyorsanız yani. Neyse uzatmayalım. Ben başlıyorum. on bir bin dokuz yüz doksan dört. Ee, kardeşi kaybolmuş. İsmini okumayacağım. Telaffuz edemiyorum bu arada. Ee, Kırmızı Dağ diye bir yere gitmiş. Peki. Ödün eve dönmemiş. Kesin yemişler. Ee, polis yolunda gitmiş falan filan. Tamam. Tamam kardeşim. Şimdi oyunu araba sürmeye başlıyoruz. Bu arada ben konuyu bilmiyorum abi. Hiçbir şey yazmıyordu. Basit bir araba sürme şeyiyle başladık. Aklına kötü şeyler canlanıyor, yapmayacağım. Hayır. Hayır. Ya şimdi araba dedim biraz daha hızlı gidiyor, tamam mı? Bir de orada bir uyarı vardı, görmedim. Haram. İnşallah önemli değildir. Müzik harika. Yine tamam, böyle devam ediyoruz. Orada bir ışık görüyorum. Kaliteli bir orman. Bir de dönüş işaretleri. Çok mistik dönüş işaretleri hem de. Orada bir benzinlik var abi. Karşıdan araba geliyor. Gel lan buraya. Ee, yani buraları geçerim ben, o ayrı değil. Ya da hızlandırırım.
Aldık. Direkt şuraya koyuyorum ya. İlla orayı istemez herhalde. Tamam. Flashlight'ımızı araba şekil yalnız he. Kendi de çıkmış, tamam. Paşam buraya ne gel? Oo kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Bir şey derdim de demeyeceğim. Kanala yakışmıyor. Ay. Kardeşim arıyor. Bu bölgede yürüyüş yaparken kaybolmuş. Seni rahatsız ettiğim için üzgünüm dostum. Ama bu benim sorunum değil. Kardeşim bu kadar ters olma, seni yerim. Tamam, senin, senin umurunda değil de. Ayıptır günahtır kardeşim. Ay. Adama bak ya. Sus kardeşim, okumuyorum ya. Allah Allah. Diyor. Kafana göre yaklaşamazsın. Yaklaşıyor bırak geliyor. Ne oluyor oğlum, ben sesine gel. Oyundan mı geliyor lan yoksa? <laughs> Nereden geliyor? Senin için ne yapabilirim dayı? Kardeşim arıyor. Buralarda geziniyordu. Bir eve gelmeliydi. Gördün mü? Bence görmedi. Nasıl birine benziyordu? Abim şöyle diyeyim bak. Kafasında şey vardı, tamam mı? Ne lan o? Kovboy şapkası takmış. Altında da ee, bu keko ayakkabıları var ya Adidas'ın. Onlardan abim, tamam mı? Beyaz ama. Beyaz önemli. Öyle bir tipi vardı. Başında kovboy şapkası ama niye bilmiyorum. Evde şapka bulamadı belki. Ne diyor? Kahverengi saçları. Hani kahverengi, kahverengi saçları ve oldukça uzun. Ben de girmemek lazım da bu araba niye çalışıyor kardeşim? Bize bizim bir araba vardı yani. Nerede lan bu?
Buraya mı gidiyoruz? Abim burada M dördüm var, tamam mı? M dörde bin lan. Hayır. Abicim. Ben yapacağını işte. Neyse gidelim. Muhtemelen böyle gideceğiz. Abi şuradan bir tane şey çıkacak böyle. Dur. Ben şizofren oldum oğlum ya. Bir şey yok. Oyunda ses de yok. Düzgün bir şey bulursam kendim ekleyeceğim. Bu nedir ya? Fenerim düşüyor lan benim. Evet. Bir de yavaştan bir gün doğuyor sanki ama. Çadır var burada. Kapatınca ne? Oo. Şimdi içinden ceset çıkacak. O ses efektini ver. Anan. Beni kork, seni korkuttun mu? <sighs> Bir dakika abi. Seni korkuttum mu? Sonrasında bir cevap vermem gerekiyor şimdi. Abim. Ne demiş lan bu, dur. Ben de neredeyse kalp krizi geçirdim. Ulan. Hani adamdan korkmadım çünkü yavaş çıktı herif yani çadırdan. Ama neden buraya çadır, çadır kurasın oğlum? Manyak mısın sen? Neden kardeşim yani? Tamam korkut. Şimdi bak. Dediğim şey bu. Tamam mı? Bu. Bunu şeyi okurken, adamla konuşurken uzaktaki bir yaratık olarak algıladım. Bir de sen yerine girme, tamam mı? Al burada. Lan çok konuştum, boğazım kurudu.
Allah Allah ya. Ya hiçbir şekilde rahat ve mutlu değilim şu anda. Ne olacağını bilmiyorum ve geriliyorum. Çok açık ve net söyle konuşacağım şimdi size abi. Tamam mı? Ben ilk defa bir korku oyununda bu kadar uzun kaldım. Ama de benlik şeyler değil bunlar da. İşte kanala da lazım bunlar. Arada yapacağım. Bir sesler geliyor ama. Bak şimdi bir şey düşünelim. Şu tepe, tamam mı? Bu tepenin tam ortasına geleceksin ve bir bağırma sesi gelecek. Gelmedi. Gelmesin de. Bu lanet yol nereye gidiyorsa gitsin. Tamam mı? Hiçbir de hiçbir şekilde bir ses duymak istemiyorum. Hani kovalanayım, tamam, ben kovalanmaya alışkınım. Günde doğmuyor zaten anasını satayım hep. Bir şey var. Ufacık bir aydınlık var. Sanki güneş çıkıyormuş gibi bir gösterge. Müzik benzeri bir şey çalıyor arkada ama. Hani ormanla veya olduğum yerle alakası yok bunun. Abim yani sadece ne var biliyor musun şu an kulağımın içinde? Özellikle sağdan geliyor bir de. Sanki kulaklık titriyor, tamam mı? Öyle bir ses yani. Oğlum bir de ben nereye gidiyorum ya? Yaratık bug'a girmiş, tamam mı? Şurada duruyor böyle. Çadır mı koyayım? Lan. Kontrol etmem gerek. Kardeşim yardım için çığlık atıyor olabilir. Abim. Ne? Ne? Hala akşam değil mi? Ana. Ulan. O zaman niye uyudum ben? Nereye gitmemi istiyorsun lan? O ne lan orada? Karanlıktan korkan biri değilim ama fenerim bozulursa tekrardan o lanet korku bana geri gelecek, tamam mı?
Ve niye ben her eve girdiğimde böyle şeyler oluyor? Kapat kapıyı. Bu ne? Televizyon falan. Ne var başka lan burada? Hmm. Oyundaki ee, bizi şey yapan eşeklerin şeyi var, tamam mı? Herif burada yaşıyormuş. Ve evine girdik. Ben buradan çıkmam yalnız aga. Şimdi abi benim M dördü koymuş, tamam mı? <laughs> Yukarıdaki çadırı koymuş ki bunları muhtemelen ben uyurken ya da yatarken yaptı da. Abicim ben buradan çıkmak istemiyorum, tamam mı şu anda? Neden çıktı? Bu ne lan? Kapıyı açamıyorum abi. Tamam. Ben kabulüm abi. Ya abi yani cidden bu muydu? Hep abim ya şimdi şunu bir sorgulamam gerekiyor, tamam mı? Burada video neden otuz dakika olmuş, o kadar çok konuşmuşum ki diyalog arasında. Abi yani neden abicim? Bir dakika lan. Siz bakarsınız, ben bakamıyorum, kayıt şeyim yok benim. Abicim yani hocam bu benzinlikteki kasiyer değil mi lan o? Beni bıçaklayan. Benzettim ama olmuyor tabii ki. Ki muhtemelen abim kapının önünde o şeyi oradaki ee, tellerin o açıktaki duran adam muhtemelen bizim kardeşimiz aran eşekti ve ölüsünü koymuş. Sanki yaşıyormuş gibi göstermiş. Muhtemelen öyle bir şey yani kardeşim. Ben uzatmıyorum, tamam mı? Bir sonraki korku videosu ne zaman gelir Allah bilir. Belki de gelme. Şaka şaka gelecek de. E, yani bilmiyorum hocam. Belki de Fear Sıfat'ın falan indireceğim. Yani normalde dört yok. Kaçtı lan? beş tane falan daha korku oyunu var şu an Steam şeyinde. Koleksiyonumda. Öyle. Onları arada çekeceğim kardeşim. Bu da bittiği zaman da o bütün hepsi. Ki çok tuhaf oyunlar var abi. Biri buydu. Bir tane de e, Mimic Search diye bir şey var. O oyunu tam bilmiyorum. Biraz biliyorum ama.
Neyse o gün anlatır, anlatırım. Umarım video güzel olmuştur. Umarım korku havasını vermiştir. Ben almadım. Ama sadece gerildim yani. O oyunda bir korku tarafı yoktu açıkçası. Benim e, böyle jumpscare'den bağırıp altıma sıçtığım bir zaman gelecek mi? Elbet gelecek. Belki de belki de gelmeyecek. <laughs> Bilmiyorum. Ben genel olarak indie korku oyunlarını tercih edeceğim. Ama böyle arada böyle yenidir, kalitedir, mikrofon falan. Hele öyle. Neyse tanırsınız siz. Benim çok alakam yok bu işlerle. Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Ee, bir de şunu söylemem lazım. Korku serisi, içerik serisidir. Başlara söyledim. Eğer buraya kadar izleyen ve başı atlayan varsa burada dinlesin. Efendim, üç tane kırk abone özel serimiz olacak. iki tanesi normal içerik serisi değil, normal şey serisi olacak. Oyun içerisi serisi olacak. E, o oyunu belirledim bu arada. Bir tanesi Torment Adventure olacaktı. Geri döndürdük seri çünkü. Onu da dokuzuncu bölümü atacağım yakında. Bugün çekerim de ne zaman atarım bilmiyorum. Efendim yani böyle. Çok bir şey söylemiyorum. Topluluktan da atarım. Discord'da da yazarım ama Discord'da biri yok. Discord'da biri yok. Tamam. Yani topluluğa bakmıyorsunuz, o da farkındayım. Discord'a gelirseniz duyuru kanalına video değil de yani ne zaman atacağımı veya başka şeyleri falan yazıyorum. Geliyorsanız gelin, bakın, patlayın. Ben bilmiyorum. Allah'a emanet olun, kolay gelsin.